Alo. Oo Temel Beyciğim, nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Buyurun buyurun, ne istemiştiniz? Oo Temel Beyciğim, bu sizin istediğiniz şey imkansız bir şey ya. Olmaz öyle şey Temel Beyciğim, biz N B A ile beraber çok programlar yaptık. Ben ona götürüler vermişim. Kolonlar yapılacak, merdivenler yapılacak, dış kanatlar yapılacak. Çok işler var ya, yoğunuz şu anda. Şu anda onu sana veremem ya. Üf ya, Temel Bey de ne kadar sıkıcı bir adam ya.
Hayırdır İsmail Şefim?
Ya bu Trabzonlu Temel seni istiyor benden ya. Gelsin benimle çalışsın diyor ya.
İstemiyor. İstemiyor söyle. Enbiya burada çok mutlu. İstemiyor söyle.
Alo. Temel Beyciğim bak N B A'da yanımda şu anda. Seninle çalışmak istemiyor. Olmaz Temel Beyciğim, olmaz Allah aşkına ya. Allah'ın adını verdim sana ya.
Ya ya ne laftan anlamaz bir adam şu ya. Ver telefonu bana.
Veriyorum bak N B A'da yanımda, veriyorum ona ben şimdi.
Ya sen ne laftan anlamaz bir adamsın ya. Adam sana istemiyorum diye söylemiyor mu ya? Kardeşim sen laftan anlamıyor musun? Ne? beş bin lira artı gün içi mesai mi? Ya İsmail Şefim niye bunu zamanında söylemiyorsun bana?
Ya N B A'cığım bak böyle şeyler konuşulmaz.
İsmail... Oo Temel'cim sen ne diyorsun ya? Gözünü seveyim sen ayarla. Ayarla giriş evraklarını ayarla, ben geliyorum. Ben geliyorum.
Olmaz N B A usta, olmaz bak öyle şey olmaz.
Ya
Seni
İsmail Şefim öyle şey olur mu ya? Sen bana iki bin lira veriyorsun, adam bana beş bin lira artı gün içi mesai verecek. Yani babamın yanında çalışıyorken parayı bana verse babamı tanımam affedersin de. İsmail Şefim lütfen.
N B A bak seni ben keşfettim. Seni ben usta yaptım. Böyle şey olmaz. Beni burada satıp da başka bir yere gidemezsin.
İsmail Şefim ben de burada babamın hayrına çalışmıyorum. Sen evrakları hazırla, ben İsmail Şef'ten kurtulup geliyorum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Olmaz.
Görüşürüz canım, görüşürüz. Görüşürüz canım, görüşürüz.